Uzun süredir benden yüz elli iki yüz T L bandında oyuncu ekipmanlarını incelememi istiyorsunuz. Ben de elimden geldiğince bunları incelemeye çalışıyorum. Bu videoda da Rampage'in yeni çıkardığı oyuncu kulaklığı R M K otuz üç Tracer'a yakından bakacağız. Şimdi her zamanki gibi önce kutumuzu alıyoruz. Kutumuzu bir inceleyerek başlayalım kulaklığımızı incelemeye. Kutumuza baktığımız zaman yine Rampage'in klasik bir oyuncu kulaklığı kutusuna benziyor. Ön tarafta siyah hatlar, yan taraflarına baktığımızda ise kırmızı hatlarla kutu bizi karşılıyor. Ön tarafta yine kulaklığımızın bir resmi var ve şurada şeffaf kısımda kulaklığımızın bir parçasını görebiliyoruz. Yine kutumuzun üst tarafına baktığımızda Rampage'in bir logosunu görüyoruz. Yine sağ tarafına baktığımızda bazı özelliklerin sıralandığını burada görebiliyoruz. Yine burada kulaklığımızın R G B olduğunu gösteren bir logo bulunuyor. Kutunun alt tarafına doğru baktığımızda ise Tracer yazısını, yani kulaklığımızın modelini görüyoruz. Kutumuzun arkasına baktığımızda sekiz farklı dilde kulaklığımızın özelliklerinden bahsedilmiş ve yine burada kulaklığımızın bir yandan görünen fotoğrafı bulunuyor. Kutumuzun yan tarafına bakacak olursak burada bize kulaklığımızın en çok göze çarpan üç özelliğinden bahsetmiş. Bunlardan birincisi yedi nokta bir sanal surround'a sahip olması, ikincisi gürültü engelleyici bir mikrofona sahip olması, üçüncüsü ise extra large ear pads for more isolation and comfort olarak geçiyor. Yani ekstra geniş kulak pedleri. Peki ne için bu? İzolasyon ve rahatlık için ekstra geniş kulak pedleri olduğundan bahsetmiş kutunun yan tarafında. Diğer yanına çevirecek olursak kulaklığımızın modeli ve yandan görünümü bizi karşılıyor. İsterseniz gelin kulaklığımızı bir kutusundan çıkartalım. Kulaklığımızın tasarımıyla devam edelim. Şimdi birçok kutuyu böyle zor açılır yapıyorlar. Bu da onlardan bir tanesi. Yani aslında bu kutuları bizim açabilmemiz için yapmaları lazım ama biz açamayalım diye sanki özellikle uğraşıyorlar. Kutumuzun içerisinden bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Hemen bir kullanım kılavuzumuza bakalım. Kullanım kılavuzumuz tamamen Türkçe, içerisinde tamamen Türkçe bilgiler yer alıyor ve yine kullanım kılavuzumuzun son sayfasında ise garanti belgesi bulunuyor. Dolayısıyla bunu atmayın, saklayın. Herhangi bir sorunla karşılaşırsanız bu işinize yarayacak. Ama ben şu an atıyorum. Şimdi gelelim kulaklığımıza. Kulaklığımızı şöyle kutusundan bir kurtaralım önce. Siz bunu ilk açtığınızda bu kadar rahat çıkartamayacaksınız. Çünkü alt tarafı şu şekilde zımbalı olarak geliyor ve kablo da buradan geçirilmiş oluyor. Dolayısıyla çıkarmak için bu zımbayı koparmanız gerekecek. Bilginiz olsun. Şimdi her zaman dediğim gibi bir ürünü aldığınız zaman ilk temas, ilk hissiyat çok önemlidir. Ben kulaklığı ilk elime aldığım zaman gözüme batan herhangi bir şey olmadı. Hoşuma giden bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim ve kulaklığın ağır olmadığını, hafif bir kulaklık olduğunu yine söyleyebilirim. İsterseniz gelin tasarımına bakarak devam edelim. Kulaklığımızın kafa bandı kısmına baktığımızda şöyle plastik parlak bir yüzey bizi karşılıyor. Onun haricinde alt tarafına baktığımızda yumuşak bir ped olduğunu burada görebiliriz. Bu yumuşak ped gayet rahat bir kullanım sağlıyor bizlere. Onun haricinde yan tarafına bakacak olursak yan tarafta R G B aydınlatmalı bir yüzey olduğunu görüyoruz. Yine orta tarafta bir R G B aydınlatmalı logo bulunuyor. Diğer tarafına baktığımızda ise tamamen aynısı, sadece burada bir mikrofon fazlalığı olduğunu görüyoruz. Hay halını da kilimini de. Kulaklığımızın kafa bandı kısmına bakacak olursak şu şekilde açılıp kapanmalı bir kafa bandı yapmışlar. Bu üst taraf biraz zor açılıp ayarlanabiliyor ama zamanla bu daha rahatlayacağını ben düşünüyorum açıkçası. Tabi bilmiyorum, bunu uzun kullanımda test etmek lazım. Ürün sadece benim elimde bir haftadır bulunuyor ve ben bir haftalık deneyimlerimi size aktarmaya çalışıyorum. Şimdi kulaklığımızın iç yapısına gelecek olursak şöyle iç tarafına baktığınız zaman gerçekten büyük esnek pedler olduğunu göreceksiniz. Ve şu şekilde baktığınızda da gayet yumuşak pedler olduğunu söyleyebilirim. Yani şöyle kafanıza taktığınız zaman evet kafanıza rahat ediyor, herhangi bir sıkıntı yok ama pedlerimiz deri olduğu için uzun kullanımda terleme hissiyatı oluşturabiliyor. Özellikle yazın sıcak aylarda oyun oynadığınızda böyle bir saat iki saat oyun oynadığınızda gerçekten ciddi terleme yapıyor. Yine bu da aklınızda bulunsun. Ama bu da gayet normal bir durum çünkü zaten deri ped olduğu için birçok kulaklıkta bu tarz terlemeler mevcut oluyor. Kulaklığımızın mikrofonuna gelecek olursak mikrofonumuz esnek bir yapıda yukarıya aşağı doğru hareket edebiliyor ve bu alanı bayağı yüksek. Yani istersen şu şekilde aşağıda ayarlayabiliyorsun. Bu da bayağı uzak oluyor ağzından. Bunu istediğin şekilde ayarlayabilirsin. Şöyle. Yine onun haricinde şu şekilde dışarıya içeriye esnek yapıda olduğu için ayarlayabiliyorsun. Yine bu da güzel bir özellik bu fiyat bandındaki bir kulaklık için. Kulaklığımızın kablosuna bakacak olursak şöyle örgü bir kablo olduğunu söyleyebilirim ve bu kablonun iki nokta iki metre uzunluğunda olduğunu söyleyebilirim. Yine U S B ile bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz bu kabloyu. Kablomuzun üzerinde bir kontrolcümüz bulunuyor. Bu fiyat bandında bir kontrolcü olması gayet iyi. Bu kontrolcü üzerinde mikrofonu açma kapama tuşu bulunuyor. Onun haricinde yine R G B'yi kontrol eden bir tuş bulunuyor burada. Şimdi isterseniz ben kulaklığımızı bir bilgisayarımıza bağlayayım, aydınlatmalarını görelim ve özelliklerinden bu şekilde bahsetmeye devam edelim.
Yeah.
Evet, kulaklığımızı bilgisayarımıza taktığımızda bu şekilde bir aydınlatma ile geliyor. Kontrolcümüz üzerinde bulunan tuşa bir kere bastığımızda aydınlatmayı kapatıyor. Bir kere daha bastığımızda aydınlatmayı bu şekilde açıyor. Farklı bir efekt yok. Tamamen bu şekilde aydınlatıyor kulaklığımızı. Gördüğünüz gibi buradaki renkler değişiyor. Dönerek döngü halinde bir aydınlatması var bu kulaklığın. Şimdi kulaklığımızı ben şöyle bir kafama takacağım ve özelliklerinden bahsetmeye devam edeceğim. Şimdi videonun başında bahsetmiştik. Kulaklığımızda yedi nokta bir sanal surround özelliği bulunuyor. Bunu birçoğunuz artık biliyorsunuz. Bilmeyenler için ben yine tekrar edeyim. Kafanızın etrafında yedi tane farklı hoparlör olduğunu düşünün. Bu hoparlörlerden ses nereden geliyorsa o hoparlörün çalıştığını hayal edin. Yani sizin sağ arka tarafınızda bir adam yürüyorsa sadece sağ arka taraftan ses aldığınızı veya sol ön tarafınızdan birisi yürüyorsa sadece sol ön taraftan ses aldığınızı hayal edin. Bu oyunlarda size tabii ki çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Çünkü yanınıza yaklaşan adamın, düşmanın nereden geldiğini çok rahat anlayabileceksiniz. Bunun sanallaştırılmış şekli, yani yazılımla yapılmış hali bulunuyor. İçerisinde yedi tane hoparlör bulunmuyor. Bir sağda bir solda olmak üzere iki tane hoparlör bulunuyor ama yedi tane hoparlör varmış gibi performans veriyor. yedi nokta bir sanal surround sistemi bu olaya söyleniyor. Bu olaya bu ad veriliyor.
Yine bu da aklınızda bulunsun. Eğer bilmiyorsanız bu şekilde açıklamış olayım sizlere. Bunun haricinde kulaklıklarımızın içerisinde elli milimetrelik sürücüler bulunuyor ki bu fiyat bandında elli milimetreye sahip kulaklık bulmak zor. Genelde yirmi beş, otuz veya kırk milimetrelik sürücüler oluyor ama elli milimetrelik sürücü olması ses doğruluğu ve ses şiddeti açısından gayet önemli ve gayet güzel olmuş bu kulaklıkta. Biraz da ses yalıtımından bahsedelim. Ben kulaklığı şöyle çıkardığım zaman sesimi çok daha yüksek şiddette duyuyorum. Taktığımda ise sesim tabii ki azalıyor ama çok iyi bir yalıtım olduğunu söyleyemem. Biraz yalıtım var ama dediğim gibi çok iyi bir yalıtım değil. Yani yüzde yüz sesimi kesmiyor bu kulaklık. yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli civarlarında kesiyor. Yine bu da aklınızda bulunsun. Şimdi isterseniz gelin ses testimize geçelim. Ben telifsiz bir müzik açayım bilgisayarımdan, size kulaklığımı şu şekilde mikrofona yaklaştırarak dinleteyim ve kulaklığımızın ses şiddetini görün. Siz de duymuş olun. Mesela ben şu an sesimi hiç duyamıyorum. Müzik olduğu için sesimi hiç duyamıyorum. Yalıtım bu anlamda iyi ama müziği kapattığım zaman sesimi duyabiliyorum. Ama şu an kesinlikle hiç duyamıyorum. Bu da bu şekilde. Evet, şimdi ses testimizi yaptık. Siz sesi dinlediniz. Hem kulağımdayken hem de dışarı çıkartıp mikrofona yaklaştığımda sesi dinlediniz. Ses testine artık siz karar verebilirsiniz. Ses kalitesine siz karar verebilirsiniz. Şimdi gelin bir de mikrofonumuzu test edelim. Mikrofonumu hemen sesini açacağım. Daha sonra da ses kaydediciyi açacağım. Bu şekilde ses kaydımızı yapacağız. Mikrofon kalitesini göreceğiz.
Evet, şu anda sesimi Rampage'in R M K otuz üç Tracer modelinin mikrofonundan duyuyorsunuz. Eğer bu kulaklığı satın alırsanız sesiniz bu şekilde gelecek. Bu arada kontrolcü üzerinden de mikrofonu anında kapatabilirsiniz. Açtım. Şu an sesimi duyuyorsunuz. Bu da yine güzel bir özellik. Özellikle oyun oynarken Discord'da arkadaşlarınızla konuşurken bu özelliği çok rahat kullanabilirsiniz. Yine bir kontrolcü olması büyük bir avantaj bu kulaklık adına.
Evet, az önce mikrofon testini dinlediniz. Ben bu fiyat bandında gerçekten çok iyi bir mikrofona sahip olduğunu düşünüyorum. Oyunlarda arkadaşlarımla birlikte de test ettim. Sesimin gayet iyi geldiğini söylediler ve siz de az önce dinlediniz. Sesim gayet net geliyor ve üzerindeki gürültü engelleyici gerçekten aktif ve gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bu fiyat bandında dediğim gibi gerçekten kaliteli ve güzel bir mikrofon olmuş bu kulaklığın. Evet, şimdi son olarak da isterseniz gelin kulaklığımızın fiyatına bakalım. Kulaklığımız şu anda piyasaya yeni çıkan bir kulaklık. Dolayısıyla her yerde bulamayabilirsiniz. Ben şu an iki farklı sitede bulabildim. Trendyol ve Hepsiburada da satılıyor. N on birde henüz göremedim bu kulaklığın satışını ama ilerleyen dönemlerde tabii ki bu kulaklık daha çok satışa sunulacaktır ve daha fazla yerde ulaşılabilir olacaktır. Ben şu an sadece size Trendyol ve Hepsiburada gördüğüm fiyatları göstereceğim. Hemen tarayıcımı çalıştırıyorum.
Evet, şu an gördüğünüz gibi Trendyol'da, gerçi bilmiyorum siz görebiliyor musunuz? Şu an göremiyor musunuz? Şu an Trendyol'da yüz altmış dokuz T L'ye satılıyor bu kulaklık. Yani bu kulaklığı satın almak isterseniz yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan T L bandında satın alabileceksiniz. Bu fiyata bu özellikler gayet iyi, gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Fakat şunu unutmadan hemen söyleyeyim tekrar. Kulaklığı kulağınıza taktığınızda ciddi bir terleme yapıyor. Yani bir saat iki saat kullandığınızda gerçekten terleme yapıyor. Yine bu da aklınızda bulunsun. Ben ürünün linkini açıklama kısmına bıraktım. Oradaki bağlantıya tıklayarak ürünü inceleyebilir veya satın alabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan bir saniyenizi ayırarak abone olabilirsiniz. Yine abone ol butonunun yanında bulunan bildirim tuşuna bir kere tıklayarak da bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.